Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Valla bizleri soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Her zaman diyorum ya, bir kör boğazın başına geçiyoruz, yine bir programı ayarlamaya çalışıyoruz. Ne zamanlardır mangal yapmadıydık. Valla yalan değil. Bazen Kardelen derdi mangal canım istiyor diye. Bu yıl benim canım istedi. Sabahleyin düşündüm. Damdan çıkınca hemen difrizden çıkardım. Suyun içini ıslattım. Şöyle iki tane burada et tavuğum var. Ya Perihan diyeceğiniz iki tanesi ne olacak? Siz evde dört kişiniz diye. Biliyorsunuz acı tatlı yaptığımız zaman ya kayınvalidemgile çağırıyoruz ya veriyoruz diye. Kardelen emmisini aradı. Emmi biz de yiyelim akşam yemeğini, mangal edeceğiz diye. Belki kaynım erken gelirse onu ettiriz. Şimdi eşimden güzel ediyor Allah için.
Bekliyor sabırla.
Beni bırakırlarsa ben tandırda ederim. Eğer kendileri yaparlarsa közü öldürecekler, üzerinde yapacaklar. Bu arada malları elmeden dedik. Tavuklarımızı doğrayayım. Şöyle suyu ıslattım. Bunların buzu çözülmüş. Dıştan alsak, tavukçudan alsak kanat, kelebek iyi. Ama bunlar da evde varken besleyin, niye alan? En gücü kendimiz besledik. Yemini alıyoruz. Mesela hangi ayda alıyorsunuz bu etlik civcivleri derseniz genellikle Nisan, Mayıs ayında alıyorum ben. Mesela Uşak'ta civciv satan yerler vardır. Ziraat gibi yerlerden tembih ediyoruz, yazılıyoruz. Oradan alıyoruz. Yemine verdikten sonra düzenli bir şekilde bu şekilde besleniyorlar zaten. Bu şey kıvamı geliyor bunlar. Kardelen.
Ne aradın?
Ne mi aradım? Tepsi çıkarıvereyim. Şimdi yeni alamayacağım. Şöyle tavuklarımı parçalayayım. Dediğim gibi yemini verdikten sonra ilk civciv yemi veriyoruz. Hazır yem, fenli yem diye geçiyor. Sonra da lezzeti güzel olsun diye, bak bilmeyenler için söylüyorum. Yapmak isteyenler vardır evi müstakil olup da. O zaman da 20 gün kala, kesimini bir ay kala darı, arpa, buğday zavar ediyoruz. Yeminle birlikte karıştırıp o şekilde veriyoruz. Yani baktıktan sonra iyi oluyor ama kışın daha böyle dıştan almazsınız. Kendi beslediklerinizi yersiniz. Bakın arkadaşlarım, bu şekilde ben bunu şöyle mangallık bir şekilde olacak kadar hepsini ikisini de böyle parçalayacağım. Yine valla kasaplar kadar yapamazsak da yine kendi işimizi beceriyoruz. Çok şükürler olsun. Etleri doğradım. Tabii ki Kardelen de sosunu ayarlayıverdi. Ne mi var içinde derseniz, sorarsanız salça var. Ondan sonra renklendirici biber, pul biber. Ondan sonra neydi? Kekik, karabiber.
Kekik ve karabiber.
Ha bir de çiçek yağı. Şöyle onu Kardelen'e kattırdım. Şöyle karıştırayım. Aslında sarımsak da yakışır da. Şimdi hadi katmayın en iyisi dedim bu yıl kendimce. Tuz katmadım. Salça biraz tuzlu olduğu için ne olur ne olmaz.
Bu arada eşim de aşağıya indi, o ilgiyi koyacak, hazırlaya koyacak. Ben de sağıma ineceğim. Tabii ki sağıma indim, sağımdan kalmıyor. Yapıcı işleri de yapıyor. Bakın şöyle tavuk göğüslerini şu şekilde parçaladım. Vallahi beğenmeyin, elini alsın bıçağı yerken he.
Çok güzel değil mi anne? İncecik. İyi yapmışsın.
Şunlar da sırtların kemiği. Etten çok kemiği severim ben. Derilerin hepsini aldım kardelen.
Aldım derken toramana mı?
He hayır, toplayıverdim kedilere falan. Hani de işte yanıyor kan iş olacak.
Ha işte o maksatla.
Benden başka şeyden yok, fazla yiyen yok. Hepsini harmanlayacağım tabii ki, yaklaşık bu hemen hemen bir saat falan durmuş olacak. Çünkü biz mallardan çıkınca yapacağımız için iki tavuk kemiğinden ayırınca tabii ki bu hale düştü. Demin koca ilyendeydi, şimdi küçücük kaba kaldı. Ben şimdi bunu karıştırayım. Mallara ene ateş yakarken duruma göre sizlere çekim yaparız arkadaşlarım.
Evet, şimdi artık saat 5.30'a geldi. Emin bize geldi. Ateş yakıyor. Şu an ocak evinde. Annem aşağıda soba kollarını dolduruyor. O da birazdan çıkar. Şimdi ben size kimi göstereceğim. Şurada Toraman var. Karabaş var. Bir de yine komşumuzun köpeği Arap var. Üç takılıyorlar bakalım. Hava da yine güzel. Mangal bakalım emrimden. Ateşimiz de yenice yaktı. Tabii ki daha ölmesini bekleyeceğiz. Şöyle gelirken de boş gelmeyelim dedim. Tenceremi çıkardım. Aşağıda şu anlık bir iş de yok. Şşt, bizim kız. Burada
Ay aklım gitti gı. Ne bileyim ben. Ne diyor?
<laughs> bir şey etmiyor.
Yandı mı ateş?
Yandı da daha ölmedi. Tabii onu bekliyoruz.
Ha, ben kovaları doldurdum.
Hı hı.
Bir tavuklam kaldı. Katılacak onları da katlamı geleceğim gari.
Tamam.
Ses de bir yerden geliyor. Arka balkona bakıyorum. Tepeye baktım yok. Gazları getiriyorum çayırda.
Yine gelmediler mi? Kaç gündür hep getiriyoruz zaten.
He?
Kaç gündür diyorum hep kazları getiriyoruz.
Ağaçta varmış bir çeşmenin yanında. Selengi kovaladı. Toramanı getirdim. Ta oradaymış, beni gördü anladı. Eve koştu geldi, koydum dama.
İyi yapmış.
Üstüne verdim. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz bacım.
Şöyle size diyeyim, malları baktım. Hava kararmadan tabii ki günler zamanla geçtikçe uzadıkça erken çıkmış oluyoruz yukarıya. Tabii ki eşim de ilgi gardığı için benim için avantaj oldu. Her zaman kardelen pişiriyor pilava dedim. Bunda da ben pişirivereyim dedim. Biz pirinç pilavını illa içinde arpacık olacak. Nedense kendini gösterdiği için mi daha mı lezzet veriyor bilmiyorum. İlla arpacıkla pişiriyoruz. Şöyle arpacığımla çiçek yağını kavurdum. Şöyle ocağımın altına kısayım.
Halen kaç su bardağı anne?
2,5 su bardağı.
2,5 su bardağı da pirinci de haşlıyoruz. Yani kaynamış suyla katıp da azıcık da tuz katıyoruz. Ne olmuş oluyor? Kabarmış oluyor. Burada da bakınız kaz yağının az bir şeysi kalmış. Dolmada kullanmadım değil mi? Ben o gün neyde kullandım ben bu kaz yağını? Bir şey yaptım ben geçen.
Vallahi şu an düşünüyorum ama anne bulamadım.
Ben de düşünüyorum da bolca yaptım dedim. Hatta bir video karşısında hatırlayamadım ben de.
Bir geçen de çorbada kullandım ben. Tarhana çorbasında.
Doğru, etli şehriye çorbası pişirdik ya.
Ha, bir de o zaman da kullandım.
Onda kullandık. Zaten bunun dibi kalmış. Bakın şöyle alayım.
Ne var ne yok sıyır artık.
He. 2,5 su bardağı da suyunu katacağım. Hayır, 2,5 su bardağı da değil mi pirinç?
Hı hı.
3,5 su bardağı da suyunu katacağım. Suyum da kaynak. Sobanın üzerinden güğümü gettim. Şöyle bir. Şöyle iki. Şu üçü de şunun içine katam ki bulaşığını yağ şeysini alıversin. İçine katarız. Şöyle de 3,5. Bunu durun bir de suyu şöyle karıştıralım.
Aynen dök bakalım.
Kabımız zaten temiz, yağ kabı olduğu için. Göz kararı da tuzunu da katam. Kardelen marullarını yıkamış, o salatayı yapsın. Dün mü çaldık yoğurdu? Evvel gün mü ne çaldık? Taze yoğurt var.
He, evvelsi gün.
Zaten haftaya varmıyor çalmamız. Yediğimiz için durutmuyor. Sırf yoğurt koyduğumuz için sofra yeniliyor. Bir de kek yapıyoruz. İçine kullanıyoruz yere göre ama genellikle de süt katıyoruz kekin içine de. Bu böyle dursun. Bir yandan turşuları çıkaralım. Bakınız kardelen bunları hazırlayıvermiş. Şurada yoğurdumuz. Sobanın yanında çalıyordum. Bu sıralar havalar biraz iyi. Ekşiyecek. En iyisi dedik. Mutfağa çaldım kalınca bir bezine. Üzerinin kaymağını alıyorum ben buna. Ama bunda almamı gerek yok. Çünkü kaynadınca kaymağını alıyorum. Ertesi gün sabah kahvaltısını yiyoruz. Maşallah yine üzerinde de kaymağı oluyor. Kalana gidene kaldığı için. Her zaman diyorum bir çölmek alacağım. Yoğurt çölmeği de bir zaman. Nereden alacaktık kardelen o? Asımoğlu'nda bir AVM var. Oradan alacaktık. Onda çantayı taşıyamayacağız diye kaldı.
Aynen.
Nazmiye babam da evinde değilmişmiş Sarayaltı'nda. Onun için bir denk geldim alacaksın ama.
Züccaciye ile teyzemin evi çok yakın ama annem dediği gibi o gün teyzem bahçedeymiş.
Ha, doğru, onu demedim.
Aynen.
Sarayaltı Mahallesi'nde duruyor abam. Orada da züccacı olduğu için alan diye düşündüydük. Şöyle bakınız, dün hatta misafirlerim varken aç dedim ben bu kavanozu salatalığı.
Maşallah güzeller böyle kütür kütür.
Değil mi?
Hı hı.
Gelenden gidilsin, yenilsin diye bolca ediyoruz. Allah'ım da kimselere rızkını eksik etmesin. Şuradan da şu biberimizi de alalım.
Bu kaşık zaten temiz. Bakınız bu zeytinyağlı olduğu için donuyor. Bir şey zannetme. Ben bunu çok seviyorum ya.
Ben de seviyorum.
Şeyi çıkarmaya gerek yok galiba.
Özellikle bu böreğin peksemeti yanında daha bir güzel gidiyor bana göre.
Değil mi?
Turşu evet.
Şuraya da koyayım. Bakınız. Şöyle bak. Böreğim azıcık bu kaldı. Sabahleyin yediydik. Kardelenin köstebek pastasını akıl edemedik. Eğer siz de yaparsanız geçen günü waffle yaptığımız üzerine sıktığımız çikolatalı var ya krema. Ondan döktü kardelen ama böyle süsledim güzel olacak.
Evet.
Bu da kekim. Bu da zaten bitti kurabiyem. O da dibinde azıcık bir şeye kaldı. Bir yandan hazırlayıvereyim ben kardelen. Sen bak ya bakalım Emine benden. Ben seni hazırlayıp koyayım.
Gidem artık aynen. Evet, yukarı çıktım. Şöyle közümüz artık kıvama gelmiş. Emin bakalım döşemeye başladı. Artık günler de uzadığından daha hava kararmadı bile. Saatte bir yaklaşık artık 6'ya da gelmiştir. Hatta geçiyordur bile. Babam biraz mangalda sabırsız. Bu yüzden o aşağıda haberlere bakıyor. En iyisi Emin'in yapması. Genellikle tandırda yapıyorduk. Bunu da aradık mangalda yapalım. Bunun lezzeti de güzel. Tandırın lezzeti de güzel. Her türlü mideye giriyor değil mi emmi?
Bunda tavuğun tüyleri kalsa bile bir şey kalmaz bir şey. Onun tandırda ne kadar olsa tüyü yanmaz.
He.
Yanar da bir şey de.
Ya o biraz daha böyle hani tavada kızartırsın ya tandır. Onun lezzetini veriyor. Bu ayrı bir lezzet işte. Arada ikisine de ihtiyaç. Annem de aşağıda pilavı pişiriyor. O da çıkar birazdan yanımıza.
Şöyle bakınız kardelen yukarı gitti emmisine bakmaya. Bu arada pilavım pişti. Ben de sobaya baktım geldim. Şöyle pilavımız da oldu artık. Bir kere karıştırdım, bir daha hiç karıştırmadım. Şimdi hani tuzu falan diye karışmadı istiyor. Onun için karıştırdım. Bunu da artık sofra bezini saram. İçeri koyup koydum emniyetlerden.
Ha, koydu şimdi artık. Bakalım ilk postaya başladı.
Ben de çıkayım o zaman. Ki üzerimi şortman şu olmasın ya şalvar giye.
Bu arada belki siz bizi yukarıda yemek yiyecek sanabilirsiniz ama biz salonda yiyeceğiz artık bugün.
Değil mi? Neden öyle yaptık? Şimdi dedim garanti alayım dedim. Tandırı çektik.
İşte neydi o teneke kılıklı koyduk üzerinde dedim. Duman geri deperse dedim. En iyisi dedim. Bir de Kardelen bazen video ayarlıyor. Eşim de evde, en iyisi salonun sobasını yakam. Öylelikle düşündük.
Emmim de diyor ki gerek yoktu salonu diyor, ocak evi sıcak diyor.
He.
Gerçekten güneş gördüğü için sanki soba yanıyor gibi şu an orada.
Sıcak oluyor. O bir de ateşin başında ya haliyle ondan.
Ha tabii doğru.
Tabi kenara oturunca terleyecek, o zaman da iyi olmaz.
En iyisi salon ya.
Hadi bakalım yukarı çıkap biz de bunu içeri koyuverelim. Koyuverelim. Ha tamam hadi.
Bakalım annem tekrardan güzelce döşedi, sıkıştırdı. Ha.
Buraya kısa koymuşlar kardeş. Çalmışlar malzemede.
Vallahi ne bileyim. Aldıydık.
Ha,
Fabrika tasları
Ama
görüyor musun?
ya.
aldıktan sonra ben de pişman oldum. Eğreti gibi bir şey, çok inceymişmiş. Şeyler birini alıveren mi Halil? Tuğla olan biri.
Çok gelirse alev.
Ha?
Alev çok gelirse bu.
Doğru. Hani ben de şeyse dedim.
Ya burada da alev geliyor da.
Şöyle iki tane tuğla var. Küçük tekli tuğlalardan. Anne mangallar şu an diyor ki Emre 300 lira falan varmış.
Niye?
Bu Serkan'ın mangallar.
Hani oluyor ya mangal işte ya.
300 mü?
En son 180'di.
Abo vallahi almadığıma pişman oldum.
O yüzden en iyisi böyle tuğla köz ideal.
Avlu verse ızgarasını üstüne yağı böyle sızıp gelecek.
Değil mi? Alan bu da iyi dedim ben bir de kendimce. Hani tandır diyoruz ya.
O daha iyi oluyor Serkan Gil'deki.
Ben de sordum 300 milyona.
Telini koyuyorlar altına, üstüne de sacını koyuyorlar. Yağı böyle sızıp geliyor şeye, kanalına. Hadi tam köz ayarında da
Bekleyeceğiz gari, yapacak bir şey yok.
Bence de gayet ayarında aynen. Ne olacak?
He, ağır olsun.
Güzel olsun. Tam tadında olsun.
He, biz burada iyi veren üçümüz. <laughs> Ana oğlu oğlu aşağıdan ondan pilav yesin, salata yesinler.
karıştırır. Karışmaya iyi de.
Evet, bir aşağı gittim geldim, salata yaptım.
Alıyor şunları Halil.
Hala onlar bir taraf.
Hadi dur.
Bir şey yok, bir şey yok.
Temiz yere düştü ya.
He, değil mi?
Bir yere gitmedi ki.
Biz eminle iyi veririz onu, siz yemezsiniz kardelen.
Ben diyelim ya, ben de sizerim.
Evet. Baban da aşağıda görmediği yerden nereden bilecek?
Gerçi babam, babaannem, ben. Bu üçümüzün huyu birbirine benziyor. Biraz böyle seçiciyiz.
Bir kere daha gitmişsin.
Ha.
Annem, abim, Emin bunlar da seçici değil.
Et araman fazla olursa yer, olmazsa da
En iyisini bize diyoruz kardelen.
Değil mi? Aynen.
aramayız.
Şunu alan Halil.
Ağır içi tane midesini alıp yiyecek ya.
Tatlı çeşidini yerim. Topal giderim bırakmadık ki.
Babaannem de geldi şimdi.
Bunlar bir kere daha işi oluversin.
Şunu da şöyle mi koyuveren o zaman? Koyayım ben bir daha koyayım dur.
Tamam. Ya pişecek bir daha.
Saat kaça geldi? Elimde telefon ama işte saate bakmak aklıma gelmiyor.
6.30'a geliyor.
Hava kararmadı.
6.30 mu?
Evet.
Aa, valla bu günler o zaman bayağı uzadı.
Evet.
6.30'a geliyor. Abdest aldım ben de lambalar, sokak lambaları yanında sen konuşun dedim. 6.30'a geliyordu ben evden çıkarken.
Tandırı da dışarı çıkarmayalım dedik.
Ha, buraya altını böyle koy.
Çünkü
Ha.
Bunları bir kere daha alttan ısırıversin.
kapı dar olduğundan gerçekten çıkarması zor oluyor.
Bunları da alalım.
Nasıl olsa
Öyle mi?
Yani
yarın bir gün geri
Koyun şunu buna.
bu.
yerine koyarız hemen.
Şu arkadaş çıkıyor mu?
Abi nerede?
Kim? Abi mi?
Hmm.
Uşağa gitti o. Gelmeyecekmiş, geç gelecekmiş.
Türkiye'ye.
Evet, akşam ezanı da okunuyor. Aziz Allah.
Mangalda ekmek ucuz değil. Ekmek 6 lira. Başka ucuz var mı?
Geçen yaz inşaatla uğraştık biliyorsunuz. Bu yüzden şöyle hemen bu küçük balkonumuzda daha önce bir çay içmedik, kahvaltı yapmadık. Yani burada hiç video çekmemiştik. İnşallah yaz gelince artık burada da çay içeriz.
Közde közde yaparlar, göze bak be.
Ha? <laughs> Anne babamı çağırayım mı?
Közde közde ya.
Niye?
Öyle diyorlar ya. Neydi ya?
O geçti galiba, baştan çağıracaktın onu.
Öyle mi? <laughs>
He. Ne?
Babaannem bir laf vardı, babaanne neydi? Gelinimi çamaşır taşında görsün, kızımı ateş başında diye, o gibi.
He. Fırın önünde, fırın önünde. Çamaşır yıkayıp geldi ne gelinimi mi görsün diyorlar. Şey, oğlan gelini görsünmüş.
Aynen.
Kırmızı ekmek yapmadan geldiğinde de kırmızı kırmızı yanıyor. Damat görsün kızımı diyeceğimiş. Öyle deniyormuş atalar sözü. Eğer çamaşırdan geldin mellen karıyor, yüzün morarıyor.
Doğru.
Evvelki şimdiki gibi makineler mi vardı? O zaman el yardımında ısıtıyorsun suyu da. Taşlarda, leğenlerde sabunluyor.
Halil alıyor mu?
La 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 arkadaki ne oldu?
Salonla mutfakta böyle fasulye siliverdim beri duruyordu. Sevmedim mutfakta.
Biz burada karnımızı doyursak, sofraya kursak babam biz ne yapar ki?
Vallahi bilmiyorum galiba. İki kaşık alır da oynama.
Niye yapacak? Ana kız açınız ekmeğiniz sizin etiniz neredesiniz siz diye aramaya.
Salata var, turşu var, onlar yesin. <laughs> Pilav yesin.
Aramaya gelin.
Nerede?
Aramaya gelir bu.
Yiğit kahveye gitti ya.
He?
Yiğit kahve gitti.
Onu cesaret edemez. Burada et varken onu koyup da gitmez. Hadi işe gidecek olsa yumurtaya çakar yer gider de.
Evet, bir posta daha pişti bakalım artık.
Orada dursun istersen.
Bu da sonuncu posta olur.
Dursun mu? Bu da dursun değil mi?
Dursun burada.
Şunu alan yarı sulu yarı midede erir gider, asit yakar onu vallahi ki. Öyle koronayı bileni yendik biz. Niye ki bir tavuğu şey edemeyeceğiz. Koronayı yendik derken bir daha gelmesin.
Aman gelmesin ya.
Halil aldırayım galiba hepsini, bunu da koyuverem ya. Tandırımın gözünü seveyim ben vallahi.
Tandır oraya gider değil mi?
Tandırda olsaydı iç postada biterdi.
He, bittiydi o. Odunu dert deveceksin. Arkasına bakmayacaksın. Sen aşağıda pilavın pişirseydin daha salatın ederse o bir pişerdi.
O kemikte kalıversin. Kirlinin üstüne koyuverin bir şey. Ha.
Evet, artık bakalım mangal işi bitti. Annem getirdi geldi, şöyle hemen size göstereyim. O da dışarıda şimdi ellerini yıkıyor. Gayet güzel oldu. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü babam yapsaydı büyük ihtimalle yakardı ama beni duymasın. Biz şimdi salondayız, hemen şu tarafta zaten biliyorsunuz oturma odamız, babam da orada. Büyük ihtimalle uyumuştur annem herhalde ses çıkmadığına göre.
Aman uyudu daha iyi. Şimdi acele ettirdi emin dedi.
Haber açıldı.
Şöyle bakınız, pilavımız da bayağı da bir saat oldu mu kardelen kız?
Yaklaşık olmuştur.
He, hemen hemen olmuştur.
Babaanne bir gün ben de sen gibi deneyeceğim bakalım ekmeği ama <laughs> evet, kendime bir şey iş çıkarmazsam iyi.
Kendine bakalım. Kendine etmezsen
Tehlikeli öyle. Ben de diyordum önceden de kesemiyorum şimdi onu öyle. İlla sofra bezini koyacağız. Arada da sofra bezinden de bıçak izi oluyor canım.
Evet.
Ben beceremiyorum. Kalın giderim.
5 kişi oluyoruz değil mi?
Hı hı.
5. Abin gelmeyecek ona göre.
Gelmeyecek.
Ayırırız da ha, pilavı.
Ha, pilav kasma canım aynen.
Pilavına yanımıza bir yeter ya.
Yeter yeter. Bir de şalgam suyuyla faslımız var.
Girmedi içeriye de.
Mecbur elimle boşaltacağım gari.
Anne güzel iş çıkardınız bence.
Geçen şuradan arkamda.
Değil mi?
Kıpkırmızı ne güzel kızartmışsınız.
Abi geçmeyin oraya.
He? Geçmeyen o yana mı? Ne zaman şuraya bardaklar.
Yemin de öyle katıverem ya. Şu kemik vardı değil mi canım kemiği?
O yukarıda kemikler daha güzel kızar kendi halinde.
Kirli yesin diye koyverdik, pişsin diye
Hı hı. İyi yapmışsınız
Şunu
incelen diye.
ya.
O daha kendi halinde pişti mi daha güzel olur.
koymasan için sen. Ne?
Peçete gelmemiş mi?
Peçete var şeyde, içeride alırım.
Ne içiyorsunuz?
Ben şalgam suyu içeceğim.
Ben de ondan içeyim babaanne. Emme zaten sormayız. O kesin
Ben içmem.
Ali, lan biz senin günahını alıyoruz lan.
şalgam suyu.
Uyuyor bebeği.
Uyumuşum ya.
Konuşsak senin hakkında duymasın deminden beri. Hadi.
Baba karnı acıkmadı herhalde.
Biz yemeğimizi yiyelim. Kardelen önsemizi bir kıyak bir kahve pişiriverik gari. Değil mi Kardelen?
<laughs> Evet, pişiririz. Açtım anne. <laughs> Evet, yemeğimizi yedik. Ondan sonra annemle buraları toparladık. Leğenleri falan makineye koymuyoruz. Onu da elimizle yıkadık. Daha doğrusu annem yıkadı. Ben bulaşıkları makineye döşedim. Şimdi sıra geldi kahve faslına.
Annem dışarıdayken ben açıkçası hemen katmışım kahveleri. Şöyle size göstereyim. Bu Mirvari kahvesi. Türk kahvesi gibi koyu olmuyor. Türk kahvesinin içine biraz da bundan katıyorum.
Şöyle içini göster anne.
Bu da yani biraz Türk kahvesi bana göre ağır oluyor. Onu hafifleştiriyor. Tadı güzel oluyor. Bu neden sizlere açıkladım? Çünkü genel takipçimiz olsun ya da eş dost olsun. Herkes soruyor hangi marka kahve kullanıyorsunuz diye. Belki sizler de almak istersiniz. Dediğim gibi sadece Mirvari kullanmıyoruz. Yanına bir de normal Türk kahvesi kullanıyoruz.
Şöyle ben de şöyle denemek istiyorum. Arıtıcı su içenler. Mesela normal terkos suyunu içip de bir de arıtıcının suyunu içip de hangisi farklı olduğunu aynı kahve de öyle işte.
Ha, aynen.
Arıtıcının suyu böyle boğazından yağ gibi akıp gidiyor ya. Kahve de o şekilde.
Evet.
Gerçekten beni ilk bilenler, videomda takip edenler bilir kahve içmediğimi ama kendi evimizde bir yere gittiğimiz bazen içiyorum. Onun için dedim Kardelen gösterem çünkü çok sorun oluyor. Mesela takipçimiz geliyor sonra mesajda diyorlar markası neydi, gerçekten güzeldi, çekindik soramadık diye.
Hı hı.
Bu arada da şöyle göstereyim. Şu bitli kurabiyeden de koyduk. Tatlının kahvenin yanında yenilirse diye. Şunlar zaten kirlimizi veririz. Salatamızdan azıcık oğluma kaldı. Ayırdık. Yemeklerimize zaten kaldı diyen gibi.
Şimdi köpüklerini alayım artık.
Kardelen kaşık olarak hangisi? Ha iyi, tahta kaşıkmış.
Hı hı. Bu tepsimiz de yine hediye bizden. Kütahya'dan gelen takipçilerimiz getirmişti.
Onlar akrabaydı Kardelen.
Değil mi? Evet evet, kardeş de.
Hatırladın mı?
Abi ile abla kardeşti, doğru.
Eğer öyle olması lazım değil mi? İlk gelen abi geldi.
Hı hı.
Hüseyin abi olması lazım.
Ben ismini
Göksel mi? Öyle bir türlü bir şey olacaktı. Bir isim vardı, öyle bir şeydi.
sadece şey hatırlıyorum. Yani fincan takımlarını getiren abimiz terziydi.
Yüksel. Hüseyin mi öyle bir şey? Neyse.
Sadece onu hatırlıyorum. Yani terzi olduğunu biliyorum.
Biliyorum yani yorumlarda Instagram'dan yazınca biliyorum kendilerine. Tabii ki beni belki kızan olur, aklında neden tutmuyorsun diye. Allah razı olsun. Çok mesaj geliyor, hem yorum hem mesajlar olunca kafam karışıyor gerçekten.
Öyle gerçekten de.
Şöyle kolumda şey oluyor ya.
Sima olarak unutmuyoruz kendilerini tabii ama sadece bazen işte isimler karışabiliyor.
Aynen aynen. Kardelen şimdi yapsın. Ondan sonra kahveleri dağıtırken.
Evet, devam ederiz.
Halil diyordu ki bir fazla daha bir şey bu hayatta ya da.
Tavuğun
Sen
Pişirme ya, bir közde
sırt
onu.
yiyeceksin.
He.
yeri kalınca annemgilde közü bırakıp geliyorlar kirli. Aman tavuk pişsin de kirli yesin diye.
He.
O da ne olmuş?
Sönmüş.
Kirli.
Sönmüş sönmüş
Bizim kirli işte.
Yok Toraman de ya.
yalan
Kirli.
Toraman kemik vermez ki, vermiyor.
Köpekler de karıştı.
Niye?
Oo Halil boğazını falan gider, vermiyor.
Vermeli ki ufak kere yemeye başladı, sen niye yemiyorsun ya?
Aa, ne olur ne olmaz.
Hemen indiriverdi.
Ha?
Ömer de yiyor.
Hasta hasta olursa Allah senden bilir.
Sonra
Yani kemikli.
Haydi sen de mi yedin yoksa kız?
Görmedim. Kıtır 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 yedi.
He.
Aa, ben vermem.
Vallahi verdim.
Ay verme, ne olur ne olmaz.
Şöyle yok bizde kemik.
Ha otların üstündeki niye bir şey diyordu orada? Kemiği işi diyordu işte kırıcı diye.
Ver sen ver. Boğazını falan alsın ondan sonra.
Almanlar sanki büyük bir ufak kare veriyordu.
Dişleri şey sağlam ya, keskin dişleri. Kıtırdatıyorlar.
Sen çikolata mı gittin karım? Biz öyle bir şey çikolata diyorum ben çikolata.
Evet.
El mi çikolata yapmadım.
Emim çikolata yok mu dedi. Ben de bulurum hemen dedim.
Aa,
Yarattım geldim.
Alman olmasa Türk vardı.
Alman veriyor.
Değil ya, Türk çikolatası.
<laughs> E tabi sağ olsun gelen takipçilerimiz getiriyordu çikolatayı, Alman çikolatası. Yoksa Alman çikolata değil mi? Kız çekler bana gurbetçilerin çikolatasından diyen değil mi?
Aynen.
En adı üstünde nereye gitti derler? Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya. Aynı sen de gitti bizi getiriyorlar.
Babam Irak'a gitmişti kaç sene önce.
Yerim.
Bir bayağı bir sene yakın orada çalıştı. Ama çikolata falan getirmedin baba sen bize.
Kendim zor geldim ben.
Ya ben de diyeceğim, kendini getirivermiş de daha şey mi diyor, şımarım yok.
<laughs>
Kendim zor geldim ben.
Bir bana küçük sandık getirmişti hediye.
Ne oldu, para aldın mı?
Değil mi? Duyuyor değil mi?
Onu da hala kullanıyorum aynen. Takı koyuyorum.
Hı.
İyi oluyor.
Doğru parasını alamadan geldi de.
Kendini sağ selamet getirmişti, ona şükür et.
Evet.
Ben gidersem getiriverem kardeşim.
Nereye gidiyor?
Sen nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyor?
<laughs> Almanya'ya.
Almanya'ya postacı sana ya.
Babam güzel dedi.
Belki boş Almancıdan bir kız buluruz, arkasından ben de giderim.
He he hiç sorma.
<laughs> Kardelen de sen kalırsın burada. Değil mi Kardelen?
Anne hayaller güzel de olmayacağına göre.
Su mu içenin üstünde?
<laughs> Aynen bak.
İçelim değil mi? Hadi su içelim.
İbo'nun olmaz.
Ha.
İbo'nun işi olmaz aramaz.
Neden?
Adam gözü karartı ya.
Oradan açıveririz. Oradakiler de ekmek parası kazansın azıcık diye de. Ha benimki de Alman çocuk gibi fark yok ki, sarışın mavi gözlü yeşil gözlü.
<laughs>
<laughs> Alman zannederler değil mi Aydın?
Tabii.
Ha.
Bu muhabbete karşılık abimin Almanya falan gideceğini düşünmeyin. Öyle bir şey yok.
Yok oldu şey, tavuğun altında yumurta görmeden saymaya gidiyoruz. Bu arada kaynım Halil kaç tane yumurtlamış tavukla?
25.
25 tane maşallah, 41 kere rekoru kırmışlar. Ben bugün 10 tane aldım.
50 tavuktan 25 yarı yarıdan.
Ne yok sen ne deme bana 48.
Horozuna da 50, ikisi mi eksik? Horozuna 50.
Ama bak neden yumurta dedi deverim size.
Acı biber, kepek, ziraat yemi, arpa.
Acı biber almış. Sırf ha.
Oo <laughs> lan vallahi arkadaş.
100 lira biber aldım lan kilosunu.
He?
100 lira.
Takipçiler de yazmışmış bana kepeğiyle acı biber verin diye. Ondan veriyormuş kaynam.
Arpaya da dayalı kepek.
Hı?
He?
Arpaya da dayalı. Yer uşağı koy.
Haydi sen de al, Halil alıverecek bir daha kaylıkta.
Niye?
Ziraat yemi tavuklara.
Ama o da pahalıymış ya.
Ziraat değil mi nasıl bir şey ya?
Ben aynı yumurtlatmayı mı le?
Yumurta yemi var onu.
He.
Hazır yemlerden işte.
Ondan bir de 50 milyonluk dancı havuzlardan şey alırız. Acı biber.
Acı biber.
Sen yiyemedin ya cingen böreğin üzerine.
Kepekten almam lazım bunu.
He?
Kepek.
Kepek.
Abo o zaman da şey oldu.
Babaannem karıyor onları değil mi babaanne?
Arıyor musun?
Ha, karıp da veriyor.
Yaz geliyor galiba. Acı biber yenir mi ya?
Kız acı biber korumaya. Yine acı diyordur da yarım kuva, bir kuva, 9 kilo kuvaya kepek, acı ziraat yemi bir avuç da acı
Acı diyor.
Ama işte
Acı zehir
biber.
şey hayvanların içi sıcak tutsun da yumurtlasınlar diye mi oluyor?
gibi oluyor onlar.
Ama yaz geliyor galiba.
He he.
Tamam galiba.
Adam kısım baba cepten şimdi para çıkacak dedik ya, yem kepek dedik ondan diyor.
Bizim bir de üşüyorlar yerleri beton olduğundan nemliyor.
Yumurta çakılır hiç ses çıkmıyor yemek konusunda. Dur cebimde var bakayım hemen bir.
Ne var mı?
20 milyon var. <laughs> Cep parası çıkacak dedi ama çıkmayacak. En iyisi biz kahvemizi içelim. Artık burada videonu sonlandıran. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.